Merhaba canlar, hoş geldiniz Lal Tarot'a. Şimdi aklımdaki kişi bu aralar ne yapıyor, gündeminde ne var, kalbinde ne var, zihninde ne var açılımı yapacağız ama eksler için yapacağız. Ee, iki tane deste hazırladım. Farklı farklı destelerden farklı kağıtlar seçerek ee, iki tane deste hazırladım. Birinci deste için kullandığım kağıtları desteği ikinci deste için kullanmıyorum arkadaşlar. Enerji bozulmasın diye farklı destelerden farklı kartlar seçiyorum. Birinci destem safir taşından kolye ucumun olduğu deste. İkinci destem bir altın yüzük. Annemin de bu. Annemin hediyesi yani. Ee, ve son olarak da bu destelerden okumamı yaptıktan sonra Doreen Virtue'nun e, Koruyucu Melek destesinden de bize tavsiye olunan nedirle ilgili bir açılım yapacağım. Her desteden sonra. Ben birinci desteğiyle başlıyorum. Siz çekildiğiniz bir tanesini seçin lütfen. Ya da ikisini de dinleyin. Hangisi size uygun gelirse onu kabul edebilirsiniz. Evet. <clears throat> Şimdi ex partnerimizin bu aralar, bu aralar gündemine neler yapıyor? Bu kalbi, bu da zihni. Hepsini bir yerleştireyim önce. Hmm, iki tane sabır enerjisi çıktı. Aa, fazladan bir zihnine fazladan kart seçmiş. Hadi bakalım öyle olsun. Şimdi gündeminde, ex partnerimizin gündeminde bir sabır enerjisi var. Sabırla huşu içinde bir şeyleri bekliyor. Bir aksiyonu yok. Ee, sabır ve huşu içinde yeniden açmayı, çiçeklenmeyi, tekrar mutlu olmayı, aşkı bulmayı bekliyor. Ee, dişil enerji hakim burada. Eğer e, izleyenler e, erkekse, evet, dişilimiz bizi büyük bir e, kabullenişle, huzur içinde e, ve bereketle bizi bekliyor. Eğer bunu izleyenlerimiz dişi ise e, erillerimiz e, elini eteğini her şeyden çek, çekmiş. Yeniden hayata başlamak, yeniden mutluluğu bulabilmek adına bir e, Sanki dişilin de öyle yaptığını düşünerek, öyle hissederek bir sabırla beklemede. Ama bir aksiyon yok arkadaşlar, bakın. Yavaş, çok yavaşız. Neyi bekliyoruz? Evet, şefkatli bağlantı. Tekrar e, bir bağlantı kurmayı bekliyor. E, ve bunu gündeminde sadece beklediği için bunu büyük bir sorumlulukla, büyük bir dikkatle ve çok sessiz, kimseye söylemeden kendi içinde yapıyor. Eksimiz e, bekliyor. Yeniden çiçeklenmeyi, yeniden sizinle bir, bizimle bir bağlantı kurmayı bekliyor. Kalbinde her şeye yeniden başlama fikri var. Her şeye en temiz şekliyle, en samimi şekliyle, e, en inandığı şekliyle ve en acemi şekliyle. <laughs> Yani her şey yeniden risk alarak, bütün geçmiştekileri kenara iterek yeniden başlamak istiyor. Bakın burada da Azize kartı çıktı. Kalbinde de sabır var. Yani düşünce bu ama bunu yapmak için sabırla bekliyor. Doğru zamanın ne zaman olduğunu iç sesinin ona söyleyeceğini düşünüyor. İkinci çakra bu e, üreticilik, verimlilik, işte dedim ya, çiçeklenmeyi bekliyor. Kalbinde de yine aynı enerji. Başlayacak çiçeklenmek için, yeniden yola çıkmak için sabırla bekliyor. Ve şu aralar kalbinde yaptığı şey geçmişle yüzleşme. Sıfırdan başlayacaktı ya her şeye. Sıfırdan başlayacaktı ya. Geçmişiyle yüzleşiyor. Ben nerede hata yaptım? Neden olmadı? Neden? Ve zihninde de evet, zihninde zihin kart çıkması ama yine dişil enerjiyle çıkıyor. Ee, gerçekten zihninde çok kararlı. Geçmişte ne varsa, yapılan hatalar ne varsa hepsini kesip atmaya ve yeniden en güzel şekliyle başlamaya çok kararlı zihninde. Ve en kısa zamanda tamamlanmak için, en mümkün olduğu zamanda tamamlanmak için yola çıkmak istiyor. Şimdi zihin kartları çıktığında, e, değnek olduğunda bu Çok hareketli, alelacele, ateşli bir şekilde yola çıkardı ama e, kılıç olduğunda zihin önde. Zaten zihinde zihin kart çıkması da çok iyi. Eriller eğer karşımızdaki bir erilse e, dişil enerji gibi düşünen bir eril var karşımızda. Ya da bu bir dişilse dişil enerji gibi düşünen bir dişil. Bence çok yapıcı, çok üretici. Dişil enerji her zaman üreticidir çünkü. Tamamlanmak için geçmişle ilgili her şeyi geriye atmayı, geri planda bırakmayı düşünen bir partner var karşımızda. Ve bakın yine sabır. Bakın yine sabır enerjisi. Yani zihinde de, gündeminde de, kalbinde de hep sabır. Bekliyor. Bekleme enerjisi var şu anda. Ee, tamamlanabilmek için, yeniden başlamak için, öncelikle bir yeniden başlayacak sonra tamamlanacak ya, bunun için bir sabır enerjisi var. Sabır, çok büyük bir sabır var. Şefkatli bağlantılar. Sizinle tekrar en güzel şekilde bağlantı kurabilmek için sabrediyor. Ve hmm, yine zihninde, kalbinde zaten e, geçmişiyle yüzleşiyordu. Zihninde de e, keskin bir şekilde geçmişle ilgili bütün zıtlıkları, bütün sıkıntıları kesip atıyor. E, ve yine kendiyle yüzleşirken fark ediyor ki ya o çok kıskançlık yapmış, bu ilişkinin büyük problemlerinden biri, ya da siz çok mükemmel bir çiftiniz, sizi çok kıskananlar, çok böyle dışarıdan sataşanlar olmuş ve o bunlara müsaade etmiş ve bunun içinde e, bir depresyon, bir sıkıntısı olmuş zaten. Valla birinci desteği seçen arkadaşlar da benim anladığım tamamen zihinde de, kalbinde de, e, hatta gündeminde de, eyleminde de hep sabır var. Sabırla bekliyor. Karşımızdaki bir erilse bir dişil üreticiliğinde, bir e, dişil verimliliğinde e, ve sabırla bekliyor. Yeniden e, her şeyi yola sokabilmek için, yeniden sizinle ilgili güzel bağlantılar kurabilmek için, yeniden güzel, verimli bir ilişkiye sahip olabilmek için sabırla bekliyor. Ve yapacağı şey, eylemi de yani e, kalbindeki geçirdiği şeyde, yapmayı düşündüğü, kalbinden geçen şeyse daha doğrusu, her şeyi geride bırakacağım. Yanlış olan ne varsa onların hepsini atacağım. Yeniden en saf halimizle, en temiz halimizle, ben özellikle diyor e, partnerimiz, en saf halimle, en coşkulu halimle, en sevimli, en mutlu halimle bütün riskleri e, göze alarak yola çıkacağım, ona gideceğim. E, ama bunu yapmadan önce kalbimde de yine sabır e, içinde. Yani şu an içinde bulunduğumuz dönemde herkeste bir bekleme enerjisi var elbette. Yani kolektifte böyle bir şey çıkması çok normal ama bu durum böyle olmasaydı, yani bu korona günleri olmasaydı eminim ki aynı şekilde sabır enerjisi içindeydi. Çünkü yüzleşmesi gereken çok fazla şey var. Halletmesi gereken, böyle bir keskin bir şekilde atması gereken ve bunu yaparken de değer verdiği şeylere zarar vermeden, sevdiği şeye de değer zarar vermeden, yani bize zarar vermeden yapabilmek için uğraşıyor ve bir dişil enerji gibi bunu yapmak için uğraşıyor. Çünkü dedim ya, dişil enerji daha üretici, üreticidir, verimlidir, daha yapıcıdır. Ve o şekilde evet dünya olacak, bir dünya yaratacağım bizim için, tamamlanacağım ama biraz daha sabır, biraz daha sabır. Ee, bu sabrettiğim süre içinde de diyor partnerimiz, e, kafamda, zihnimde halletmem gereken zıtlıklar var, onları bıçak gibi kesmem lazım. Ee, bir kıskançlığa maruz kaldıysak, dışarıdan birileri bize kem göz yaptıysa ya da biz birbirimizi ya da ben işte partnerimi kıskandıysam diye düşünüyorum. Bunları halletmem lazım. Bunları yapacağım. Sabır, sabır diyor. Yapıyorum hatta diyor ama biraz zaman lazım diyor. Peki bu zamanda bu kadar sabır enerjisi var madem, değil mi? Madem bu kadar sabrediyor, sabrediyor o, biz ne yapacağız? O bir şeyleri halletmek için kendinde bir şeyleri yola sokmak için önce kendinde olan bazı şeyleri yola koyması gerektiğini karar vermiş. Biz bu durumda ne yapalım? Bize ne tavsiye edilecek? Hmm. Oh. Çok güzel. Bize diyor ki tavsiye ediliyor, yani kartlar bize şunu tavsiye ediyor. Biz şu anda çok e, güzel bir zamanımızdayız. Kendi mutluluğumuz, e, kendi başarılarımızı tek başına kalmaktan e, gayet e, memnunuz. E, Bolluk dokuzlusu, tılsım dokuzlusu tek başılığından memnun olan, yapmak istediği her şeyi başarmış bir insanı anlatır bize ve biz e, bu durumdayız. E, yalnız diyor ki bize, sen de diyor, tamam güzel ama karşı tarafta ne kadar e, partnerimize ne kadar sabır enerjisi çıktıysa bize de tam güzel kendinle yaşamaktan mutlusun ama artık sen de biraz e, Aslında tek başına olmaktan çok da mutlu olmadığını, onu çok özlediğini ona bir şekilde belli et. Ee, bakayım. Ee, yeni fırsatlar e, gelecek sana elbette. Çünkü bu kişi artık o sabır dönemini bıraktıktan sonra sonra gelecek. E, sen de o zaman ona karşı boş olmadığını belli et. Böyle tripler atıp bilmem ne problem yaratma. Tam bir e, duygu şifacısı, kupa kraliçesi. Ne kadar onu sevdiğini belli et. Tam bir kupa kraliçesi ol. Bütün şifanı onun üzerine ser. Çünkü o çok e, düşündü, çok badireler atlattı. E, hep psikolojisini yüksek tutmaya çalıştı, hep kendine inandı, hep bize inandı. O yüzden biz de onu mümkün olduğu kadar anladığımızı ona e, göstermeliyiz ve o bize geldiğinde kesinlikle trip atmalar, e, anlamsız sorgulamalar yapmadan e, artık e, en iyi şeklimizle onu karşılamalıyız ve biz de e, tabii bu söylediğim e, bir aldatma e, durumu varsa bile hatta, çünkü o açıklayacak kendini, yeniden her şeye başlayacak. Neyin neden olduğu konusunda. Bir şifacı olmalıyız. Eğer onu gerçekten seviyorsak ve hayatımızda istiyorsak bize çok pişman bir şekilde gelecek. Ve tabii biz de bu arada onu sevdiğimizi hala ve onu hayatımızda hala istediğimizi <coughs> onu hala hayatımızda istediğimizi ona belli etmeliyiz arkadaşlar. Bize tavsiye edilen de buydu. Evet, birinci deste böyle. Partnerimizde sabır var ama biz biraz daha e, o sabrediyor, o psikolojisini yüksek tutuyor, bize gelmek için her türlü şekilde kendini iyi hissetmeye çalışıyor ama e, biz biraz daha herhalde pek belli etmiyoruz ona hala sevdiğimizi, özlediğimizi. Onu biraz konuda bilgilendirmemiz lazım. İkinci destemiz altın yüzüğümüz vardı. Bakalım ikinci destede ex partnerimiz ne yapıyor gündemi? Evet, hiç mutlu değil. Çok içi kararmış, hiç mutlu değil. Bu da yeniden başlamak istiyor. Birinci destemizde de yine yeniden başlamak istiyor. Bakın nasıl bir enerji, kolektif nasıl bütün eksler geri <laughs> dönmek istiyor. Uykusuz geceler geçiriyoruz. E tabi ay kartından sonra olacağı bu.
Çok çok iyi. Harika. Kolektif çok güzel. Bakın şimdi gündeminde ne var? Şu anda neyle meşgul? İçi çok e, nasıl kararmış, <laughs> mutsuz yani. Mutsuz. E, e niye güldüm, içi kararmış deyince kahve falına bakarken senin yüreğin kabarmış falan gibi şeyler söylenir ya, o aklıma geldi. E, ortak şeyler çıkabiliyor, evet. E, çok mutsuz, çok e, endişeleri var kafasında. Aslında onları bir e, düzene sokabilse, e, içgüdülerine güvenebilse e, bu huzursuzluğu kalmayacak belki de. Yani dedim ya, içgüdülerine güvenebilse. Yani e, bu zamanlar, bu sıkıntılı zamanlarda kendinden emin olması lazım. Ancak işte böylece yenilenebilir ve mutlu olabilir. Yani bu kadar destekler. Ve bu sıkıntılı, zihnindeki bu sıkıntıları e, kontrol edebilse, ah şu anda yapamıyor işte, tamamlanacak. O da aslında tamamlanmak istiyor. E, tekrar bir olabilmek istiyor. Bütün e, sıkıntılarını bir kenara atıp sizinle beraber olabilmek istiyor. Aa, alıcı, evet, sizinle beraber olmak istiyor. Alıcı, uysal yeni ilkesi. Sabır. Destekleyici, boyun eğen, hevesli, sezgisel, bedensel anne. Evet, kimle tamamlanmak istiyor? Sizinle tamamlanmak istiyor. Bunu da burada anlamış olduk. Gündeminde tamamen siz varsınız. Kalbinde ise birinci <laughs> destek seçenlerdeki aynı yani. Kalbinde ise o da yeniden başlamak istiyor. Daha önce ne hata yaptıysa, karşılıklı olarak ne hata yaptıysanız hepsini kenara atmak, sıfırdan başlamak. Ve e, en iyi niyetiyle riskleri, tüm riskleri göze alarak ama çok neşe dolu, umut dolu bir şekilde yola çıkmak istiyor, size gelmek istiyor. Kalbindeki bu. E, ve kendini yüksek tutmak istiyor. Yani hani bu kaygıları vardı ya, işte bunları, gündemindeki bu kaygılarını atmaya çalışıyor inancıyla. Ee, ruhsal inancıyla, inan, yani kalbinden gelen inançla, her neye inanıyorsa onun gücüyle e, yeniden başlamak için yol almaya çalışıyor. E, ancak şöyle bir durum var ki çok dikkatli davranıyor. Sizi tekrar kırmamak için kalbinde, sizi tekrar kırmamak için e, dikkatli olmaya çalışıyor. Kalbindeki şey, his şu ki sizi çok üzdüğünü düşünüyor. Bunun için e, biraz sabır da Taş gibi sağlam olmalı. Çok dikkatli olmalı. Çevresini çok iyi gözlemlemeli anlamına gelir bu kart. Ve kalbinde size yaptıklarını tekrarlamamak için neler yapması gerektiğiyle ilgili kararlar almaya çalışıyor. Dediğim ve bozuk olan üzerinde çalışma. Sizi tekrar üzmemek için, evet. Ee, geçmiş hataları tekrar düzeltmek için, bozuk olan, ya, geçmiş hatalarını tekrar düzeltmek için, her şeye yeniden başlayabilmek için çok dikkatli davranacak size karşı ve e, bütün iyi niyetiyle, bütün durumlardaki sorumluluklarını, bu olayın bu şekilde gelişmesindeki sorumluluğunu üzerine alarak düzeltme yoluna gitmek istiyor. Ve zihninde ne var? Zihni çok kötü. Nasıl gündeminde, eyleminde o bunalım var. İşte bu gündemindeki, eylemindeki bunalımın sebebi zihnindeki bu e, sıkıntılı haller. Kafası karma karışık, düzgün düşünemiyor, belki uyuyamıyor. Kendini şeye ikna etmeye çalışıyor. Tamam, her şey çok kötü. Ee, her şeyi mahvettim, bozdum, bitirdim. Ben hata yaptım, sorumluluğumu alıyorum. Ve burada yani e, karşılıklı da olsa hatalarımız yeniden başlayacaksak bir şeyleri düzeltmemiz lazım diyor zihninde ve sonra kendini sakinleştirmeye çalışıyor, mantıklı düşünmeye çalışıyor. Güneşi görüyor. Bakın burada uzakta bir güneş var. Doğan güneşi görüyor ve e, evet tamam ben sakin olmalıyım, huzurlu olmalıyım diyor. Ve bunu yansıma kartıyla da çok net anlıyoruz. Çünkü yansıma kartı der ki öf, bu kart aynı zamanda niye şimdiye kadar böyle düşünüyor da niye hala gelmiyorun cevabıdır. Yansıma kartı der ki kalbinde, zihninde ne varsa onları iyice bir kontrol et. Çünkü onlar gerçekleştirebileceğin şeylerin ön gösterimidir. Kalbinde ve zihninde olan şeyler hayatta asıl istediğin şeylerdir ve onları gerçekleştirmek senin kudretinde yapabileceğin bir şeydir. Bunları yapabileceksin elbette istiyorsan eğer ve elbette ki e, bunun için bir sabır gerekiyor ve başlangıçtaki zorluk kartı, evet sabır gerekiyor, zorlanacaksın diyor. Ee, acılar duyacaksın, korkuların, kuşkuların olacak. Kendini çok beceriksiz hissedeceksin ama sonra tekrar güçleneceksin. Ee, ve savunmasızlık, deneyimsizlik, tekrar kalbindeki gibi en baştan başlayabileceksin.
Kendini, zihnini ve kalbini tekrar tanıması lazım. Kendini çözebilmesi lazım. Bu korkularını atlatabilmesi lazım. O başlangıçtaki zorluklarla mücadele edebilmesi lazım. Bunları yapabilecek kişi kendisi ve bu bize biraz sabır enerjisi gösterir. Sabretmemiz lazım olduğunu söyler. Çok ama çok şu aralar o kadar mutsuz ki yani bu yüzden sabretmemiz lazım. Kendine olan güvenini tekrar kazanabilmesi için. Çünkü ay kartı da, kılıç dokuzlusu da, e, başlangıçtaki zorluk, e, bozuk olan üzerinde çalışması gerektiği, e, ihtiyat. Bu da yine sabırla beklemeyi gösteriyor bize. E, bunlar e, onun kafasının çok karışık oldu. Zaman zaman kolektifin enerjisi o kadar ortak ki zaman zaman e, depresyona giriyor, üzülüyor ama sonra tekrar inandığı şeye sarılıp e, ondan güç alıyor ve tekrar yeniden başlamak. Tekrar sizi kırmadan, dökmeden, ihtiyatla, dikkatle davranarak bozuk olanları düzeltmek istiyor. Ve bunun için de biraz zamana ihtiyacı var. Çünkü önce e, kendine tekrar bir güvenmesi lazım. Kendine tekrar bir inanması lazım. Ama eli kulağında yakındır. Peki biz ne yapacağız bu arada? Doreen Virtue'nun kartları bakalım bize tavsiye olarak ne söyleyecek? Ne yapın diyecek? Bize diyor ki para beşlisi, bolluk beşlisi. Evet, çok yoksun hissediyorsun kendini, çok kayıp, boş, yalnız, üzgün, mutsuz hissediyorsun kendini. Evet, ex partnerimiz, yani partnerimiz gittiği için böyle hissediyoruz. Um, ama sabret, partnerin bolluk yaveri. Partnerin e, şu anda düşünme aşamasında yavaş yavaş en doğru şeyi yaparak, acele etmeden, sabırla yavaş yavaş sana doğru geliyor. Ve sonunda e, tamamlanacaksınız. Bu yüzden başarı tamamlama dünya kartı bir olacaksınız. O yüzden lütfen şu anda evet çok kötü hissediyorsun. Partnerin gitti. E, sıkıntılı dönemler yaşadınız. Ama lütfen e, onun kendine gelmesine e, müsaade et. Yavaş da olsa, çünkü o önce kendine sonra sana gelecek ve tamamlanacaksınız diyor.
Evet. İkinci destemize böyleydi arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.